Merhabalar, ben Didem Şarman. Bu videomda size yedi Ocak iki bin yirmi bire dek gökyüzünün en önemli gezegen geçişlerinden biri olan Mars'ın Koç burcundaki hareketiyle ilgili hem ülkeye nasıl etki ediyor hem de bireysel olarak hayatlarınızda nelere dikkat etmelisiniz? Bunlarla ilgili önemli tarihleri vererek detayları anlatmaya çalışıyor olacağım. Eğer kanalıma ilk kez geldiyseniz ve yeni bir aboneyseniz kanalın sağ tarafında bulunan bildirimleri aç düğmesini tıklayarak çekeceğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi yılı hepimiz için farklı alanlarda zorluklarıyla geldi. Normalde biz bir yıl içerisinde ortalama dört tane tutulma yaşarken bu sene içerisinde toplamda yedi tane ay ve güneş tutulması yaşıyoruz. Bu elbette hem kişisel olarak kendi hayatlarımızda önemli yol ayrımları, kadersel başlangıç ve bitişler, sonlanmalar ve yepyeni başlangıçlar enerjilerini anlatırken elbette ülkelerin de ve hatta dünyanın da bir enerjisi olduğu için tüm ülkelerin de değişen yapılarını ve hızlı bir şekilde başlayan ve sonlanan yeni enerjileri bize anlatmaya çalışıyor. Dolayısıyla iki bin yirmi yılı çok çok önemli bir geçiş yılı, fakat arkasından gelen iki bin yirmi birde en az iki bin yirmi kadar hareketli ve adaptasyon sağlamamız gereken, bazı şeyleri kabul etmemiz gereken bir yıl olarak karşımızda duruyor. Bu sürecin Mars Koç burcundaki geçişinin yedi Ocak iki bin yirmi bire dek olan ana temalarının özellikle nükleer santraller, kimyasal maddeler, rütbesiz askerler, yangınlar, patlamalar, terörle mücadele, sosyal, dini alanlarda yeni reformlar, yasa düzenlemeleri, salgınla ilgili tekrar edebilecek olan gelişmeler ve özellikle önümüzdeki bir haftalık süreç ve Kasım-Aralık aylarında tekrardan olmak üzere hava yollarını da etkileyebilecek kötücül koşullardan bahsedebiliriz. Burada özellikle Mars'ın Koç burcundaki geçişinde bizim gördüğümüz sıcaklık ve kuraklık etkileri, yangınlar, patlamalar, özellikle Allah korusun askerlerle ilgili olan gelişmeleri çok sıklıkla görürüz. Tabii ki bizim ülkemiz biliyorsunuz özellikle son yıllarda terörle mücadelede çok farklı alanlarda çok ciddi adımlar attı ve Allah'a çok şükür son, e, son birkaç yıldır özellikle bunlarda giderek bir azalma gözlemliyoruz. Ancak Mars'ın Koç burcundaki bu geçiş sürecinde özellikle Mars hükümeti, yönetimi, genelkurmayı ve hatta Cumhurbaşkanı temsil eden bir yerde yedi Ocak'a kadar ilerlediği için kendilerinin aslında daha fazla güçleneceği, daha atak, orduyu ya da polisi, sistemi daha etkin, daha güçlü, daha aktif ve daha sert bir yerden kullanmaya yönelik hareketlerini bize anlatıyor.
Tabii ki bu yeri gelince bizim ülkemizin savunması, kendini savunması anlamında olan olayları anlatırken yeri geldiği zaman da gerek petrol kaynakları ile ilgili gerekse başka ülkelerde olan bir takım olaylara yardım amaçlı müdahaleler anlamında bizim asker ve polisimizi yeri geldiğinde kullanacağımızı, çekinmeden kullanacağımızı gösteriyor. Tabii ki zaman zaman stresli dönemler olacak. Özellikle tutulmalara yaklaşan ve uzaklaşan zamanlar daima gergin olmaya aday olmuştur. Burada önümüzde beş Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşecek. Ay tutulmalarının etkileri güneş tutulmalarına göre daha kısa sürelidir. Dolayısıyla bu tutulma Haziran ve Temmuz ayını birinci derecede etkiliyor olacak. Tabii ki Oğlak Burcu'nda gerçekleşen bu tutulma sadece Oğlak Burçlarını etkilemiyor. Herkesin haritasında bir yer mutlaka Oğlak Burcu'yla temsil edilir. O temsil edilen yer ay tutulmasıyla harekete geçeceği için bir kişinin haritasında bu konu evlilikle ilgili olacakken diğer bir kişinin haritasında bu konu kariyeriyle ilgili ya da sağlığıyla ilgili gerçekleşebilecektir. Şu anda bu konuyla ilgili detaylı notlar aldım ve bunları sizinle paylaşıyor olacağım. Öncelikle Mars'ın bu, geç-, bu geçişi diğer geçişlere göre çok daha uzun. İçinde olan olayların çok çabuk büyüyebileceği, çok çabuk yayılabileceği, çok çabuk genişleyebileceği bir süreci gösteriyor. Dolayısıyla eğer konu sıcaklık ya da kuraklıksa bunun da büyüyebileceği, eğer terörle mücadele ise bunun da büyüyebileceği, eğer bir şekilde kişilerin agresyona girmesi normal zamanlara göre daha üst perdeden daha sinirli davranmasıysa bunun da büyüyebileceği ya da bizim e, devletimizin normal zamanlara göre daha aktif şekilde askerimizi yurt dışında da özellikle komşularımızda da kullanabileceği bir süreçte olduğumuzu gösteriyor. Bu noktada parçalara ayırdığım zaman özellikle yirmi sekiz Haziran'la yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi, yani bu ay içerisinde belirli yasalarla ilgili taslaklar hazırlanabilir ve mevcut yasalarda belirli değişikliklerle ilgili ön paylaşımlarda bulunulabilir. Burada tamamen iç güvenlikle ilgili konuların ön planda olacağını düşünüyorum. yirmi sekiz Temmuz on dokuz Eylül arası açıkçası bizim için oldukça stresli bir yer. Hem ekonomik anlamda çok dikkatli olmamız gereken, mevcut e, gidişatın belki de yirmi sekiz Temmuz on dokuz Eylül arasında bizi biraz olsun zora sokabileceği, dolayısıyla bireysel olarak da kendimiz ekonomik anlamda e, fazla savurgan davranmamamızın faydalı olacağı bir süreçte olacağız. Burada Evet, ben de artık bunu söylemek zorundayım. Depremlerle ilgili de bir e, gelişme açıkçası bekleyebiliriz. Tabii ki bunu depremlerle ilgilenen bilim insanları ve profesörler yeterince zaten bizleri uyarıyor. E, büyük depremler olabilir diye. Açıkçası ben bunun hatlarına baktığımda bu konuyu İstanbul'la alakalı olarak görmedim. Onu da belirteyim. Daha çok şu anda Ege bölgesi, Doğu Anadolu ve arada da bir Mersin e, civarının bir e, etki aldığını ve daha fazla bu durumdan e, etkilenebileceğini gözlemledim. Dolayısıyla bunu İstanbul'la e, kesinlikle bağdaştırmıyorum. Ancak zaten orta ölçekli depremlere alışmış olan ülkemizin bu zaman aralığında yirmi sekiz Temmuz on dokuz Eylül aralığında belki bir tık üst ölçekli deprem yaşama olasılığından evet bahsedilebilir. Şu anda güncel gökyüzüne baktığım zamansa beş Temmuz'da gerçekleşecek ay tutulmasının etkilerini genel olarak iki aylık süreçte Haziran ve Temmuz'da yaşıyor olsak da sekiz dokuz Temmuz tarihlerinde hemen önümüzdeki hafta Mars'ın Merkür'le olan e, kare açısını yaşıyor olacağız. Dolayısıyla o iki gün geçmişe çok fazla takılmak, geçmişten bazı haberler almak, akrabalar, kardeşler, yakınlarla iletişimde biraz daha yükselmek ya da problemli bir iletişim durumu yaşamak mümkün olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. on, on bir, on iki Temmuz tarihlerinde gökyüzünde Şiron Koç burcunda durağan hale gelecek. Dolayısıyla kesici delici aletlerle yaralanmalar, baş bölgesiyle ilgili problemler, migren atakları gibi konularda daha hassas olacağınız günler bizi bekliyor. on üç on altı Temmuz arasında ise gökyüzünde Mars'ın Şiron'la kavuşum açısını yaşıyor olacağız. Bu açı aslında bizim geçmişle ilgili bazı problemlerimizi ya da üzüntülerimizi şu an bugüne taşıyabilmemize ve bu duygu durumunu hissedebilmemize sebep olabilecek olsa da aynı zamanda bir yarayı iyileştirmek, doktorlardan faydalanmak ya da örneğin bir kişinin kendini eğitimlere vermesi, müzikle ilgilenmesi, sanatla ilgilenmesi, alternatif tıp yöntemlerini araştırması ya da kendiyle ilgili belirgin problemleri iyileştirebilmesi adına bir avantaj sağlıyor olacak. Gökyüzündeki diğer önemli zamanlara geçiyorum. Özellikle bir altı Ağustos ve on yedi yirmi bir Ekim tarihleri gökyüzünde Mars'ın Jüpiter'le olumsuz açı oluşturacağı zamanlar. Burada biz daha çok yasalarla ilgili, hava yollarıyla ilgili, uluslararası konularla ilgili bazı problemler ve mücadeleli olaylar gözlemleriz. Örneğin bir altı Ağustos arası ve on yedi yirmi bir Ekim arasında daha çok birdenbire başlayan e, olaylar, birdenbire gelişen sınır ötesi operasyonlar, Belki terörle mücadelenin daha üst seviyeye çıkabileceği zamanlar olarak burayı gözlemleyebiliriz. Burada özellikle otuz bir Temmuz ve dört Ağustos arası ülkemiz açısından önemli ve dört sekiz Ağustos arası, yani özellikle Temmuz'un son haftasından itibaren Ağustos ayının ilk on beş günü hem yaşanabilecek iç problemler anlamında devletle alakalı hem de yaşanabilecek doğal felaketlerle ilgili aslında bizi uyaran zamanlar olacak. Bunların bir benzerini yirmi yirmi beş Ekim ve on üç on yedi Ekim tarihlerinde sıralı olarak tekrar yaşıyoruz maalesef. Dolayısıyla bu stresli görünümleri ülke haritası ve genel gökyüzü böyle yaşarken siz pozitife çevirmek için ne yapabilirsiniz? Eğer imkan el verirse tabii ki seyahat edebilirsiniz. Bu hastalık koşulları geçmiş ya da biraz daha hafiflemiş olursa seyahat edebilirsiniz. Eğitimle ilgili mücadeleler verebilirsiniz. Mücadeleyi tabii ki kötü anlamayın. Kendinizi bir alana odaklayabilirsiniz. Birçok yeni bilginin peşinden koşabilirsiniz. İnançlarınızda belirgin bir yenilenme gözlemleyebilirsiniz ve hatta daha fazla para kazanmak için yeni yöntemler belirleyerek belki girişimcilik ruhunuzu daha fazla ön plana koyabilirsiniz. Tabii bunu herkes genel olarak soruyor. Ne zaman yeni girişimlerde bulunalım diye. Aslında biz şu anda Merkür geri hareketinin bitmesini bekliyoruz. Dolayısıyla kabataslak öncelikle on beş Temmuz'a kadar bekleyeceğiz. Arkasından sekiz Eylül on beş Kasım arasında Mars geri hareketi gökyüzünde etkin olacağı için kısaca on beş Temmuz'la sekiz Eylül arasında yapabileceklerinizi yapmalısınız. Ancak daha sonra Mars geri hareketinde tekrardan biraz daha dura-, e, duraksama ve bekleme sürecine geçiyor olacağız. Gökyüzünde on iki on yedi Ağustos ve yedi on iki Ekim tarihleri arasında bu kez Mars'ın Plüton'la sert açılarını yaşıyoruz. Bunlar hep çeşitli güç mücadelelerini, en azından otorite sahibi olan ya da mevki makam sahibi olan insanlarla belki karşılıklı problemli bir şekilde karşılıklı denk gelmeyi gösterir. Tabii ki biliyorsunuz bu bizim ülkemizde son derece önemli. Eğer siz de bir makam mevki sahibiyseniz ve vatandaşla, e, iletişim kuran bir mesleğiniz varsa siz belki alışmış olabilirsiniz. Sizin için belki her şey normal olabilir ama vatandaşların bazen devlet dairelerine, bazen hastanelere, bazen yargı kurumlarına ilk kez geliyor olabileceğini, bazen endişeli olabileceklerini, bazen bir kayıp yaşamış olabileceklerini, bazen de başka bir takım, e, kaygıları olabileceğini hesaba katarak, yani empatiyle hareket etmeniz bence son derece önemli. Eminim birçoğunuz bunu böyle yapmaya çalışıyorsunuz ama yapmayan bir kesim de var. Onlar da tabii ki, e, vatandaşların da çok büyük kaos yaşamasına sebep oluyor. O yüzden karşılıklı anlayış, karşılıklı empati, karşılıklı duyarlılıkla bu zor günleri beraber atlatacağımızı düşünüyorum. Çünkü on iki on yedi Ağustos ve yedi on iki Ekim arasında da gökyüzü bir kez daha bu tip olaylara vurgu yapıyor ve bu tip gerginliklere açık olduğumuz zamanları gösteriyor. Bireysel hayatlarımızda kazalara karşı da bu dönemde önlemli olmalı. Eğer hayatımızda ciddiye aldığımız erkek figürler varsa özellikle onlarla iletişimde biraz daha sakin, biraz daha yapıcı davranmaya çalışmalıyız. yirmi iki otuz Ağustos, yirmi yedi Eylül, iki Ekim aralığı bu kez devlet, resmi yerler, otorite, e, faktörleri ya da kişilikleri ve sizden yaşça büyük olan kişilerle olan iletişiminizde veto yiyebileceğiniz ya da taleplerinizin karşılanmayabileceği, dolayısıyla örneğin bir doktora yeterlilik sınavına girecekseniz, bir tezi sunacaksanız, herhangi bir konuda resmi yerlere kabul ettirmek istediğiniz bir dilekçeniz ya da bir görüşmeniz varsa yirmi iki otuz Ağustos arası ve yirmi yedi Eylül iki Ekim arasını tercih etmemeniz sizin için zamanı faydalı kullanmak anlamına gelecek. Bu tarihlerde, yani yirmi iki otuz Ağustos ve yirmi yedi Eylül iki Ekim aralığında özellikle kemik kırılmaları, düşmeler, şaşmalar, bileğinizin kırılması, ayağınızın kırılması gibi olayları çok sıklıkla gördüğümüz için bedensel hareketlerinizi ve konsantrasyonunuzu biraz daha dikkatli sürdürmeniz gereken zaman olacak. Mars'ın geri hareketi başlamadan önce ve biterken, bitmeden hemen önce her gezegen gibi durağan kaldığı zamanlar vardır. Bu tarihler bu sene sekiz, dokuz, on Eylül ve on üç, on dört, on beş Kasım arkadaşlar. Burada Mars'ın durağan günleri. Biz buradaki enerjinin daha stresli, daha sıkışmış, daha patlamaya hazır olduğunu ifade ederiz. Dolayısıyla ikili ilişkilerinizde olabildiğince sakin, devam eden sosyal ilişkilerinizde, iş ilişkilerinizde bazı insanlar yükselse bile siz tavrınızı koruyarak, sükunetinizi koruyarak bugünleri geçirirseniz faydalı olacaktır. Genel olarak eğer özellikle genetikten kaynaklanan bir durum varsa beyin bölgesi, baş bölgesiyle ilgili konular, mide bulantısı, safra ile ilgili e, bir takım rahatsızlıklar ve kan damarları, toplar damarları da ilgilendiren bir takım problemler varsa mutlaka gecikmeden doktora başvurun. Bu süreç bu hastalıkları tetikleyebileceği için ve hatta ateşli hastalıklar da dahil olmak üzere tetikleyebileceği için doktor kontrollerinizi yaptırıp, kan tahlillerinizi yaptırıp süreci daha ılımlı, daha içiniz rahat şekilde geçirebilirsiniz. Buradaki notlarıma göre ülkeyle ilgili en önemli kısımlardan bir tanesi on beş yirmi bir Ağustos, otuz Eylül, beş Ekim, yirmi üç yirmi altı Aralık tarihleri.
Daha çok muhalefetin zora düşebileceği, zorlanabileceği, hatta muhalefet kesimine bir kısma dava açılabileceği, yargılamalar yapılabileceği, muhalefetin kendi içinde çözümsüzlükler ve uzlaşmazlıklar yaşayabileceği bir süreç olduğunu düşünüyorum. Zaten e, buradaki en, yani Türkiye'deki en temel sorunlardan biri de muhalefet cephesinin bir türlü kendisini tam olarak belki de doğru şekilde istedikleri gibi ifade edemeyişi ya da etmeyişleri olabilir. Bunu bu sene tekrar bu tarihler aralığında göreceğiz. E, bu tarih aralığında hükümetin ve Cumhurbaşkanı cephesinin yine çok daha güçlü olduğu, otoriter taraflarını ortaya koyabileceği, kesin, katı, net kurallar, yaklaşımlar ya da e, vetolarla yaklaşacağı bir süreç. Elbette ki bunlar anlatırken bu şekilde ama yaşanırken gerginliklerle yaşanacaktır. Dolayısıyla ülkemizin selameti için ve hepimizin huzuru için en önemli şey bu süreçte gereksiz kavgalara girmemek, gereksiz tartışmalara girmemek. Mars Koç burcundayken çok spontane davranır, çok içgüdüsel davranır. Bir ahlak, bir erdem ya da herhangi bir durumu hesaplayarak, empati kurarak hareket etmek yerine doğrudan, direkt içinden geldiği gibi harekete geçer. Tabii ki biz bir toplumuz ve toplum içinde yaşarken de belirli kurallarla hareket ediyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla ama toplumsal düzenin bozulmaması için, ama ikili ilişkilerimizde gereksiz çatışmalar olmaması ve sevdiğimiz insanları da durduk yere bu tartışmalarla kaybetmemek için yedi Ocak iki bin yirmi bire kadar mümkün olduğunca ılımlı, gözü kapalı bir cesaret sergilemek ya da ortaya koymak yerine bu yaptığım mantıklı mı? Bu yaptığım bana bir şey kazandıracak mı? Bunu ben şu an mı söylemeliyim yoksa düşünüp bir süzgeçten geçirip daha sonra dile getirmem daha mı benim için iyi olur gibi yorumlamalar yapmanız kendi içinizde kesinlikle durumu daha iyi hale getirecek. Özellikle on Eylül on beş Kasım arasında Mars'ın geri hareketi süresince tabii ki geçmişten beri süregelen, uzun zamandır yapmak isteyip de bir türlü yapamadığınız işleri yapabilirsiniz. Spora gitmek istiyordunuz, gidemiyordunuz. Bu dönemde başlayabilirsiniz. Herhangi bir aktiviteyi başlatmak istiyordunuz, yapamamıştınız, şimdi başlatabilirsiniz. Ancak söz konusu bir iş yeri açmaksa, bir ev almaksa ya da çok spesifik bir yeni başlangıç yapmaksa özellikle yine de on Eylül on beş Kasım aralığını eğer inisiyatif sizdeyse tercih etmemenizi öneriyorum. Tabii ki bazen bize şöyle sorular da geliyor. E, verdiğiniz zaman aralığında ben işe başlayacağım, ne yapabilirim? Arkadaşlar tabii ki başlayacaksınız. Hayatta her şey biliyorsunuz ki bir e, neden sonuç, sebep sonuç ilişkisiyle devam ediyor. Her şey aslında olmakta olan her şey bize hizmet ediyor sonuçta.
Ee, belki siz yeterince haklarınızı savunamayan birisiniz diyelim ki, varsayımsal konuşuyorum. Bu süreçte işe başladınız, bir ay sonra bir haksızlığa uğradınız ve o haksızlık karşısında aslında kendinizi savunmayı öğrenecek, sesinizi çıkarmayı öğreneceksiniz demektir. Örnek, ben de çok zor süreçler yaşıyorum. Belirli haksızlıklarla karşılaşıyorum. Takip edenler zaten biliyordur. Burada tekrar dile getirmek istemiyorum yaşadığım zor şeyleri. Genel olarak insanlardaki tavır bundan bir sonuç çıkmaz, bundan bir yere varılmaz gibi şeyler olabiliyor. Ancak her ne olursa olsun unutmayın ki adalete güvenmeye devam edin. Eğer haklıysanız haklarınızın arkasında durun. Çünkü Mars Koç burcundayken de en önemli şeylerden biri sadece eyleme geçmek değildir aslında ya da sadece harekete geçmek değildir. Kavga etmek, patırtı yapmak, gürültü çıkarmak değildir. Aslında teraziyle beraber ortak paylaşımları vardır. O Mars ancak adaletle hareket ettiğinde ya da adaletle eyleme geçtiğinde bir şeyleri kazanabilir. Birimiz bile çok önemliyiz. Çünkü birimiz aslında hepimiz demek oluyoruz. Dolayısıyla asla umutsuzluğa düşmeyin. En zor zamanlarınızda bile haklıysanız eğer haklarınızın peşinden koşun. Bu özel ilişkilerinizde de böyle ve tabii ki sosyal ilişkilerinizde ya da toplum içindeki yaşayış şeklinizde de böyle. Ara ara zaman zaman tutulmalarla ilgili ve yaklaşan süreçlerle ilgili tabii ki bilgilendirme videoları çekmeye devam edeceğim. Eğer e, ilk kez geldiyseniz bildirimleri lütfen aç yapın. Böylece videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi ve altına da yorum yapmayı unutmayın. Çünkü hemen hemen her yorumunuzu okuyorum ve e, çok da bireysel kalmayan sorularınızı da cevaplıyorum. Bunun yanı sıra danışmanlık ve eğitim süreçleriyle ilgili didem şarman nokta com'dan her zaman bilgi alabilirsiniz. Astroloji eğitimleri her zaman açık. Danışmanlık süreçleri zaten bir Temmuz'dan itibaren bende devam ediyor. Ee, bunun yanı sıra tek soru danışmanlık almak isterseniz de gökyüzüne sor nokta com'dan tek soru danışmanlık için bana ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı, keyifli, mutlu, ailesiyle beraber güzel günler dilerim. Unutmayın, hiçbir şey sizden, sizin sağlığınızdan, sizin mutluluğunuzdan önemli değil. Hayat çok uzunmuş gibi duran ama aslında çok kısa bir armağan. Dolayısıyla onu iyi değerlendirmeliyiz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.